Ya Mu'id Celle Celaluhu. Öldürücü ve diriltici. Yaratılmışları yok ettikten sonra tekrar yaratan. Yaratılmışları yok ettikten sonra e, yaratan Allah Celle Celaluhu. Ondan başka yaratıcı olmaz. Ölümlerinden sonra varlıkları yeniden dirilten, canlarını iade eden, onları yeniden yaratan, ikinci kez yaratılış, başka bir şekilde yaratılış değildir. Var olup yok olan bir şeyi başka şekilde değil aynen yaratacaktır. Dünyadaki insan nasılsa kıyamet gününde de aynı olacak. O insanı öldürdükten sonra tekrar diriltecektir. İnsana önce verdiği gibi ve hatta ondan daha yüksek yine bir hayat verecektir. Hani ba'su ba'del mevt öldükten sonra dirilmek. Bu da haktır Celle Celaluhu. Tüm Müslümanların buna inanması lazım. Allah buyuruyor ki Celle Celaluhu Sizin tümünüzün dönüşü Allah'adır. Allah'ın vaadi gerçektir. İman edip salih amellerde bulunanlar adalet, adaletle karşılık vermek için yaratmayı başlatan sonra onu iade edecek olan odur. İnkar edenler ise küfürleri dolayısıyla onlar için kaynar sudan bir içki ve acı bir azap vardır buyuruyor. Başka bir ayette başlangıçta insanları yaratan odur. Mahşer'de de yaratacak odur. Allah'ın rahmetinin eserlerine bir bak. Arzı ölümünün ardından nasıl diriltiyor? Şüphesiz o ölüleri de mutlaka diriltecektir. O her şeye kadirdir buyuruyor. Başka bir ayet Ey kafirler siz ölüyken sizi dirilten Allah'ı nasıl inkar ediyorsunuz? Sonra sizi öldürecek, tekrar sizi diriltecek ve sonunda ona döndürüleceksiniz diye Bakara suresinde Allahu Teala Celle Celaluhu ifade ediyor. Bir şeyi unutan kişi ya Mu'id ya Allah ismini zikrederse unuttuğunu hatırlar. Bir işi bozulan 7 gün sabah namazının ardından 124 defa ya mu'id esmasını zikrederse bozulan işi yoluna girer. Ya mu'id ismi 7 gün 124 defa sabah namazından sonra okursak inşallah bozulan işimiz kardeşlerim yoluna girer. Rabbimizin Esma-ül Hüsna'sından Ya Mu'id ismi. Ya Muid ismini günde 124 defa okuyan elden kaçanı geriye kazanmak niyetiyle okursa bu niyet hasıl olur. Ya Muid ismini 124 defa elden kaçan bir şeyi geri kazanmak için okuyabiliriz. Ya Muid ya Allah ya Muid ya Allah ya Mu'id ya, ya, ya Allah Ya Mu'id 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 Ya Allah Ya Ya Allah يا معيد يا الله، يا معيد يا الله، يا معيد يا الله، يا معيد يا الله، يا معيد يا, يا الله، يا معيد يا الله، يا معيد يا الله يا يا معيد يا الله، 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 يا معيد يا الله Ya mu'id ya Allah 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 Ya Ya Allah يا معيد يا الله، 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 يا معيد يا الله Ya mu'id ya Allah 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 ya Mu يا معيد يا الله، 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 يا معيد يا الله يا معيد يا الله، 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 يا معيد يا الله يا معيد يا الله، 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 يا معيد يا الله يا معيد يا الله يا معيد يا الله يا معيد يا الله